Osman Gazi, imanını, azmini hark ederek inşa ettiği, altı yüz yirmi üç yıl payidar olan, büyük ve şerefli İslam devletini kurucusu büyüğümüz. Onun, rıza-i ilahi uğruna gösterdiği ihlaslı gayretleridir ki, şanlı devleti altı asır üç kıtada payidar kılmıştır. Yine yaptığı Kur'an hizmeti ile aradan asırlar geçmiş olmasına rağmen unutulmamış, gönüllerde yaşamıştır. Beşer için bundan büyük saadet düşünülebilir mi? Osman Gazi, Oğuzların Kayı boyunu üç asır süren göçebe hayattan devlet hayatına yükseltmiştir. Bu cihan devletinin nasıl kurulduğunu ve nasıl bu kadar uzun müddet yaşayabildiğini daha iyi anlamak için Osman Gazi'nin hayatına yakından göz atmak gerekir. Fakat daha önce kısaca Kayı boyunun Söğüt'e gelişine kadar geçirdikleri devreye bakalım. Kayı oymağı ilk defa yaklaşık bin yılında diğer Oğuz boylarıyla birlikte hareket ederek Amuderya Nehri'ni geçmiş ve Aral Havzası'na gelmişlerdir. Burada, Horasan'ın kuzey sınırına, Karakum Çölü'nün güneyine, Merv civarında Mahan'a yerleştiler. bin iki yüz yirmi yıllarında Cengiz idaresindeki Moğol orduları yaklaşırken, bu Yecüc Mecüc afetinden sakınarak Merv'den hareket ederek, Ahlat'a gelmişlerdir. Alıştıkları Türkistan havasını ve sürüleri için kafi otlağı bu bölgede bulamayınca Erzincan yakınlarına göç etmişlerdir. Kayı boyunun beyi Süleyman Şah, aradıkları huzurlu ortamı bir türlü bulamamanın elemiyle geri Horasan'a dönmeye karar verir. Geri dönmek üzere yaptıkları sefer esnasında Keybır Kalesi önlerinde Fırat Nehri'ni geçerken boğularak şehit olur. Bu vaadan sonra Süleyman Şah'ın dört oğlundan Sungur Tekin ve Gündoğdu geri vatanlarına dönerler. Diğer iki oğlu Dündar Bey ile Ertuğrul Bey Pasin Ovası'yla Sümerli Çukur taraflarına gitmişlerdir. Ertuğrul Bey, bu bölgelerin de aradıktan ve ideallerindeki yer olmadığını görünce oğlu Savcı Bey'i, Selçuklu Sultanı birinci. Alaaddin Keykubad'a göndererek kendilerine uygun bir yer gösterilmesini ister. Bunun üzerine Alaaddin Keykubat Kayı boyuna Ankara civarında Karacadağ'ı verir. Kayı boyu, Moğollara ve Bizanslılara karşı mücadelelere girişir ve bu mücadelelerden her zaman muzaffer çıkar. Bu muvaffakiyetleri üzerine Kayı boyuna Bizans hududundaki Söğüt kışlak, Domaniç ise yaylak olmak üzere verilir. Ertuğrul Gazi idaresindeki Kayı aşireti yeni yurtlarına yerleşir yerleşmez, etrafı talan eden Bizanslıların karşılarına dikilmiş ve onlarla cenge tutuşmuşlardır. Osman Gazi, işte Kayı aşiretinin gazadan gazaya atıldıkları ve ilahi kelimetullah için savaşmanın şevkiyle coştukları yıllarda, bin iki yüz elli sekizde Söğüt'te dünyaya gelmiştir. Osman Gazi çok küçük yaşından itibaren mükemmel bir dini tahsil almaya ve harp sanatını öğrenmeye başlamıştır. Osman Gazi, bin iki yüz seksen birde babası Ertuğrul Gazi'nin vefat ettiği anda, yirmi üç yaşında, kumandanlıkta ve idarecilikte babasını aratmayacak derecede mahir bir idareci ve kumandandı.
Bu yüzden diğer kardeşleri Savcı Bey ile Gündüz Bey'in ve aşiretin bütün ileri gelenlerinin tasvibiyle Kayı boyunun başına geçmiştir. Osman Gazi aldığı terbiye icabı, son derece mütevazi, imanlı, sekatli bir idarecidir. Bir yandan elinde kılıç düşmanları titretirken, diğer yandan Cenab-ı Hakk'a kullukta kusur etmemeye azami dikkat sarf etmektedir. Şu hadise onun hak dine bağlılığının müşahhas bir misalidir. Osman Gazi ileride kayınpederi olacak Şeyh Edebali'yi zaman zaman ziyaret edip çeşitli mevzularda ona danışırdı. Yine böyle bir ziyaret gününün gecesi uyumak için kendisine hazırlanan odaya girdiğinde, duvarda asılı duran Kur'an-ı Kerim'i görür. Kelam-ı İlahi'nin bulunduğu bir yerde uzanıp yatmaktan haya eder ve Kur'an-ı Kerim'i eline alarak sabah namazına kadar okur. Sabah namazını eda ettikten sonra başını yatağın kenarına koyduğu bir esnada uyku ile uyanıklık arasında şöyle bir nida işitir. Ey Osman! Madem ki sen benim kitabıma bu kadar hürmet edip, sabaha kadar okudun. Ben de seni ve senin evladını mübarek ve sait eyledim. Dünyada ve ukbada sen ve neslin mesud ve bahtiyar olacaksınız. Devlete nail olacaksınız. Kur'an'a ve onun hakikatlerine hürmet edip, onunla amel ettiğiniz müddetçe şanla, şerefle yaşayacaksınız. Niçin uyumadığını soran Şeyh Edebali'ye akşamdan beri olanları ve en son gördüğü rüyayı anlatır. Çevrenin tanınmış alimi, mürşidi anlatılanları dinledikten sonra uzun uzun düşünür ve hiçbir yorum yapmaz. Osman Gazi'nin ideali kainatı kuşatacak kadar geniştir. O Cenab-ı Hakk'ın yüce ismini bütün kainata duyurmak, yaymak istemektedir. Bu uğurda canını seve seve vermeye hazırdır. İdealinin genişliğini, henüz ilk beylik anlarından itibaren İstanbul'a göz koymasından anlıyoruz. Kendisine izafe edilen bir şiirinde şöyle demektedir. Osman Ertuğruloğlusun, Oğuzhan Karahan neslisin, Hakk'ın bir kentır kulusun, İstanbul'u aç gülzar yap. Bu ideali İlham-ı Rabbani olarak kendisine rüya aleminde gösterilmiştir. Yine Şeyh Edebali'nin misafiri olduğu bir günün akşamı şöyle bir rüya görür. Rüyasında Şeyh Edebali'nin yanında yatmaktadır. Bu esnada Şeyh Edebali'nin koynundan bir ayın çıkarak yükselmeye başladığını görür. Ay Bedir haline geldiği zaman gökten inerek kendisinin koynuna girer. Daha sonra göbeğinden bir çınar ağacı çıkarak süratle büyümeye başlar. Ağaç büyüdükçe yeşillenmektedir. Dallarının gölgesi bütün dünyayı örtmektedir. Ağacın yanı başında dört sıra halinde dağlar yükselmektedir. Bu dağlar, Kafkas, Atlas, Toros ve Balkan dağlandır. Ağacın köklerinden Dicle, Fırat, Nil ve Tuna nehirlerinin çıktığını görür. Dağlardan çıkan bu sular, gül ve çeşitli çiçeklerle bezenmiş bahçeler arasında dolaşarak akmaktadır.
Bu geniş sulen üzerinde gemiler yüzmektedir. Bu sularla sulanan tarlalar mahsullerle dolup taşmaktadır. Dağların tepeleri sık ormanlarla örtülüdür. Vadilerde sayısız şehirler vardır. Bu şehirlerde çok güzel binalar vardır. Bu binaların hepsinin altın kubbelerinde birer ay yükselmektedir. Sayısız minarelerinden bülbül sesli müezzinler ezan okumaktadır. Ağacın üzerinde bulunan bülbüller ve türlü çeşitli kuşlar okunan bu ezan-ı Muhammediye kendi hal dilleriyle iştirak etmektedirler. Ağacın yaprakları gittikçe uzamaktadır. Tam bu hengamede aniden bir rüzgar çıkar ve ağacın yapraklarını İstanbul'a doğru çevirir. Şehir, iki denizin ve iki kıtanın birleştiği yerde, iki zümrüt ile firuze arasına oturtulmuş bir elmas gibi parlamaktadır. Böylece bütün dünyayı kuşatan geniş bir ülkenin çerçevelediği yüzüğün kıymetli taşını teşkil etmektedir. Osman Gazi tam bu yüzüğü parmağına takarken uyanıvermiştir. Gördüğü bu rüyayı Şeyh Edebali'ye anlatınca, Şeyh tebessüm ederek ona şöyle demiştir. Osman, padişahlık sana ve senin nesline mübarek olsun. Kızım Bala Hatun da senin helalin olsun. Böylece, Osman Gazi, daha önce taliblisi olduğu Bala Hatun'la izdivaç etmiştir. Bu izdivaçtan Alaaddin Bey dünyaya gelmiştir. Oğlu Orhan Gazi'nin annesi ise Türkmen beylerinden Ömer Bey'in kerimesi Mal Hatun'dur. Osman Gazi, Müslüman köylerine dadanan, masum halkı katlederek, mamur yerleri yakıp yıkan Bizans tekfurlarına karşı cihad bayrağını açar ve durup dinlenmeden gaza eder. Maiyetindeki bir avuç serdengeçtiğiyle fetihten fetihe koşmaktadır. Osman Gazi'nin şanlı fetih ve zaferlerine kısaca göz gezdirelim. bin iki yüz seksen beşte Kulacahisar, bin iki yüz seksen sekiz Karacahisar fethedilmiştir. Bu zaferler üzerine Selçuklu Sultanı ikinci. Sultan Mesud Osman Gazi'ye bin iki yüz seksen sekizde Eskişehir'i de vermiştir. Bir yıl sonra da bağımsızlık alameti olarak, tu, alem, tabıl, altın kılıç ve beyaz renkte bir sancakla birlikte bir de ferman göndererek, Kayı aşiretinin bağımsızlığını resmen ilan etmiştir. Kayı aşiretinin hudutları gittikçe büyümektedir. Osman Gazi Cihangir ruhlu askerlerle yılmadan sınır boylarında dolaşmaktadır. bin iki yüz doksan ikide Sakarya'nın kuzeyine akın edilmiştir. bin iki yüz doksan sekizde Bilecek ve Yarhisar kaleleri fethedilmiştir. Bu fetihleri müteakip, Selçuklu Devleti'nin de artık alem verici mukadder sonunu gören Osman Gazi yirmi yedi Ocak bin iki yüz doksan dokuzda, Osmanlı Devleti'nin kurulduğunu dosta ve düşmana ilan etmiştir. Akabinde devlet müesseselerini süratle kurmuş ve ehil kişileri mühim mevkilere getirmiştir. Devletin kuruluşundan sonra fetih hareketleri devam etmiştir. bin üç yüz birde Yonthisan ve Yenişehir kaleleri fethedilmiş, yine aynı yıl yirmi yedi Temmuz'da Bizans ordusuna karşı yapılan Koyunhisan Muharebesi'nde parlak bir zafer kazanılmıştır. Yine o yıl Köprühisar fethedilmiştir. bin üç yüz altı yılında da Bursa Tekfur'un idaresindeki müttefik Bizans ordusuna karşı yapılan meydan muharebesinde tarihlere, Dinboz Zaferi, diye geçen, neticesi itibariyle oldukça mühim zafer kazanılmıştır.
Bu parlak zaferlerden sonra Osman Gazi, hayalindeki fethi gerçekleştirmek için harekete geçmiş ve yeşillikler içerisinde cennet belde Bursa'nın fethi için bin üç yüz on dörtte ilk hamle olarak şehri kuşatma altına almıştır. Bu kahraman padişah bin üç yüz yirmi altıda bir rivayete göre Bursa'nın fethi haberini aldıktan sonra, diğer bir rivayete göre de fetihten önce Beka alemine göçmüştür. Osman Gazi Söğüt'te vefat etmiştir. Daha sonra vasiyeti gereği altı Nisan bin üç yüz yirmi altıdaki fethi müteakip Bursa'ya getirilerek buradaki türbesine defnedilmiştir. Osman Gazi, vefatından önce, bin üç yüz yirmi yılında oğlu Orhan Gazi yerine vekil tayin ederek, kendisinden sonra kimin padişah olmasını istediğini belli etmiştir. Oğlu Orhan Gazi'ye vefatından önce yaptığı nasihat ve vasiyet asırlar boyu idarecilerin kulağına küpe olmuştur. Oğluna, milletin istikbaline ışık tutan ilim adamlarına, millete pak ahlak yolunu gösteren salih kişilere ve millet için can vermiş olan şehitlerin evlatlarına hürmet ve itibar etmesini vasiyet eden Osman Gazi, devamla şöyle demiştir. Daima gaza ve cenge devam ediniz. Cihadın kemaline varıp, sancağı şerifi daima yüksekte tutunuz. Hanedanımdan ve torunlarımdan her kim ki, doğru yoldan ve adaletten geri kalır, o, ruzi mahşerde, Peygamber Efendimizin şefaatinden mahrum kalsın. Oğlum, dünyaya gelen hiçbir padişah yoktur ki, ölüme itaat etmesin. Şimdi hakimi mutlakın hüküm ve iradesiyle ölüm yaklaştı. Bu manevi yolculukta, artık dünya nimetlerinden ümidi kesmek gerektir. Ey bahtiyar oğlum, bu devleti, bu emaneti sana bırakıyorum. Seni hüdaya emanet ediyorum. Bütün işlerinde kanunları üstün tut. Askerleri ve halkı kendi akraban gibi sev, haklarını tamamen ve noksansız ver. Oğlu Orhan Gazi ve nesli bu vasiyetini harfiyen yerine getirmekte kusur etmeyeceklerdir. Bu yüzdendir ki, Osmanlı Devleti'nin hudutları üç virgül beş asırda, bin kat büyüyüp genişleyecektir. Osman Gazi vefat ettiğinde geriye, dünya malı olarak zaruri eşyalarından başka bir şey bırakmamıştı. İşte terekesi, denizli bezinden içi alemli yapılmış sarık bezi, bir at zırhı, bir tuzluk, bir kaşıklık, bir çift çizme, Alaşehir dokuması sancaklar, bir kılıç, bir tirkeş, bir mızrak, birkaç at ve üç sürü koyun. Osman Gazi padişah iken devlet hazinesinden maaş almamıştır. Koyunlarının gelirleri ile geçimini temin etmiştir. Zaten elinde olanı fakirlere, muhtaçlara dağıtırdı. Bundan büyük lezzet alırdı. Gelecek nesillere dünyaya bedel bir devlet bırakmıştı. Onun kurduğu devlet, üç kıtaya hükmedecek ve dünyaya ilim, irfan, adalet, iman nurunu yayacaktı.